Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaymakamlık sınavı için iktisat denemesi çözümüne devam ediyoruz. En son 8'in mikro ve makrosunu bitirdik. Şimdi sıra geldi 9'u çözmeye. İlk önce mikro sınav sorularını göreceğiz deneme kapsamında. Ardından da arkadaşlar makro sorularını çözmeye çalışacağız. O zaman ilk soruyla başlayalım. Diyor ki ilk soru, aşağıdakilerden hangisi talep eğrisini sağa kaydıran unsur değildir? Arkadaşlar talep eğrisi tüketici odaklıdır. Yani dikey eksende malın kendi fiyatı vardır, yatay eksende malın miktarı vardır. Ve şöyle çizilir arkadaşlar bildiğiniz üzere. Dikey eksende P var, yatay eksende arkadaşlar Q var. Ve talep eğrisi arkadaşlar nasıl eğimli bildiğiniz üzere negatif eğimli. Piyasa talebi olsun ya da bireysel talep eğrisi olsun fark etmez. Peki talep eğrisi tüketici odaklı, etkilendiği etmenler şunlar. Fiyattan etkilenir. Ama fiyat eğri üzerinde harekete yol açar. Çünkü dikey eksende fiyat var. Gelirden etkilenir. İkame mal fiyatından etkilenir. Tamamlayıcı mal fiyatından etkilenir. Zevk ve tercih ve nüfustan arkadaşlar etkilenir. Arz ise üretici odaklıdır. Arz eğrisi pozitif eğimlidir. Arzı etkileyen etmenler de şunlardır. Fiyat, girdi fiyatı, teknoloji, vergi, sübvansiyonlar, üretici sayısı gibi etmenlerden etkilenir arkadaşlar arz. Şimdi bakalım. Aşağıdan başlayalım. İlkinden başlamayalım. Düşük mal geçerliyken, düşük mal ne demek? Aynı zamanda Giffen mal demek. Giffen malla düşük mal benzer yanları şudur. Gelirle hareketlere ortaktır. Peki düşük ve Giffen malda gelir arttıkça talep ne olur? Azalır. Peki gelir azaldıkça talep ne olur? Artar. Ama bakın soru ne diyor? Gelirin düşmesi diyor. O zaman düşük mal dediği için gelir düştüğünden talep eğrisi arkadaşlar ne olur? Artar. Ve nereye doğru kayar? Paralel bir şekilde sağa doğru kayar. Ve talep arttı deriz. Talep eğrisini sağa kaydıran unsurlardan biri değildir diyor. O zaman B ne oldu arkadaşlar? Gitmiş oldu. Bu arada normal mal deseydi de normal mal gelir arttıkça talebin arttığını arkadaşlar bize gösterecekti. Gelir düştüğünde de talebin düştüğünü bize ifade edecekti. C'ye bakalım. Tamamlayıcı malın fiyatının düşmesi. Otomobil talebi. Otomobilin tamamlayıcısı arkadaşlar benzin. Peki benzin fiyatı, tamamlayıcı mal olan benzin fiyatı düşerse benzinle çalışan otomobil talebi ne olacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Yine eğrimiz sağa doğru kayacaktır. Bu da doğru. Bu da talebi sağa doğru kaydırıyor. Nüfusun artması yine aynı şekilde arkadaşlar. Ne kadar çok nüfus o kadar çok talep. Yine talep eğrimiz sağa doğru kayacaktır. Bakın B, C, D talebi sağa doğru kaydıranlar. Peki E'ye gelelim. İleride mal fiyatının artacağı beklentisi. Sen hangi tarihtesin? 2020 yılındasın.
Peki 2021 yılında fiyatların artacağı beklentisi var. O zaman sen o zamlı fiyatlara maruz kalmamak için şimdiki talebini ne yaparsın? Arttırırsın. Yani burası gelecek fiyat, burası da şimdiki fiyat arkadaşlar. Dolayısıyla fiyat artması, yani fiyatlara zam geleceği beklentisi talep eğrinin şimdiki talebinin artmasına yol açtırır ve eğriyi sağa doğru kaydırır. Ancak girdi fiyatlarının düşmesi taleple ilgili değildir. Arzla ilgilidir arkadaşlar, haberiniz olsun. Dolayısıyla buna aldanmayın. Girdi fiyatları derken de neyden bahsediyor? İşte ücret, faiz, ham madde fiyatları. Bu A şıkkına bakacak olursak girdi fiyatları düşerse, yani emek ucuzlarsa üretici aynı bütçeye daha fazla mal üreteceği için arz eğrisinin sağa doğru kayacağı söylenebilir. Ama bizim taleple alakamız olduğu için zaten bu şık A şıkkı taleple ilgisi olmayan bir etmen olduğunu ifade edebiliriz. 2. Aşağıdaki hangisi üretimin birinci bölgesiyle ilgili doğru bir ifade değildir? O zaman üretimi çizmek gerekiyor. Hemen ben arkadaşlar sizin için çizeyim. QL, burası TPP ve eğrimiz arkadaşlar şöyle. Peki oradan da yola çıkarak şöyle çizecek olursak QL, tabi max noktası, onu bir oluşturalım. O noktada TPP max. Yatay eksenlerde emek miktarı. Peki şöyle yapalım. Bunu da buradan böyle çizdiğimiz zaman TPP'yi orijinle birleştiren bir teğetle çizersek bu APP'nin en yüksek değerini verecektir bize. Bunu da aşağı doğru indirelim. Sonra da aşağıda da MPP ve APP'yi gösterelim. MPP arkadaşlar şöyle bir eğri. APP'de şöyle bir eğri. Şimdi okuyalım, tek tek gidelim. Burada arkadaşlar burası birinci bölge. Burası ikinci bölge. Burası da üçüncü bölge. Burada TPP max. Burada da TPP eğrimiz var. Peki birinci bölge açısından şuraya bakıyoruz bakın. Şu aralığa ve aşağı bakıyoruz. Burada bu MPP, bu da APP. Peki TPP sürekli artan oranda artar. Bakıyorum. Vallahi herhalde cevabı bulduk. Birinci bölgesi ilgili doğru bir ifade değildir diyor. TPP önce artan oranda artar, sonra azalan oranda artmaya başlar. Zaten bak onu MPP'den anlıyorum. Artan oran olduğu için MPP eğimi artıyor. Azalan oran olduğu için de MPP eğimi azaldığı için azalmaya başlıyor. Yani şuna bakmam bile, çünkü MPP birinci bölgede önce artan max olup sonra azalan ya. Şuna bakmam bile arkadaşlar şurayı çözmeme yol açıyor. O zaman bu şu anlık bir kalsın. Diğerine bakalım. MPP önce artar, sonra azalır. Doğru.
Biz yanlış cevap bulmaya çalışacağız. APP bu noktada sürekli artar. Evet, max oluncaya kadar sürekli arkadaşlar artıyor. Doğru. MPP APP'den daha büyüktür. Evet, MPP APP'nin daha üstüne yer alıyor. Doğru. Azalan verimler kanunu bu bölgede başlar. Evet. MPP'nin max olduğu yerden sonra verimlilik MPP ile ölçülebileceği için artı bir adamın sana olan katkısı, firma olan katkısı MPP maksimum olduktan sonra azalmaya başlıyor bakın. Azalan verimler var burada. Dolayısıyla bu da doğru. Azalan verimler kanunu başlıyor. Bölgenin ismi artan verimler bölgesi. Ama azalan verimler kanunu tam birinci bölgenin ortasında. Yani MPP maksimum olduktan sonra başladığını görmekteyiz arkadaşlar. Bu yüzden A şıkkının yanlış olduğunu görüyorum. Peki doğru cevabı ne A şıkkının? TPP önce artan oranda artar, sonra azalan oranda artmaya devam eder arkadaşlar olacak. Bu yüzden 2'nin de doğru cevabı A oluyor. 3. Monopolcu firmanın talep eğrisi Q eşittir 20 eksi 5P. Malın fiyatı da 2 TL ise bu firmanın marjinal hasılatı ne kadardır diye sormuş. Evet, çok güzel bir soru bence arkadaşlar. Gerçekten harika sorulardan bir tanesi. Yazayım hatta şöyle. Harika. Çok güzel bir soru. Şimdi öğrenci nasıl boşa çıkacak anlatayım. Bak şimdi şöyle diyecek. Monopolün şimdi aklından geçiriyor. Tek satıcı var. Çok sayıda alıcı var. Öyle değil mi? Talep eğrisi negatif eğimli. MR, MR eğrisi aşağısına yer alıyor. Ters taleple çalış demişti hoca diyor. İstediği gibi malın fiyatını belirliyor. Fiyat maker, price maker yani fiyat yapıcı. Bunlar geçiyor aklından. Eksik kapasite var. İşte duyuru yapar, reklam yapmaz zaten tek. Bunlar dönerken kafada şimdi aynı zamanda şunu diyor. Aa, monopolde hoca demişti ki ters taleple çalış. Bak sorunun daha devamını okumuyor. Peki o zaman ters talep demek P'nin başta Q'nun burada olması demek. O zaman yer değiştirelim. 5P eşittir. 5P eşittir 20 eksi Q. Q'yu bu tarafa eksi 5P'yi karşıya attım. P buradan da her tarafa 5'e bölersek 4 eksi Q bölü 5 olur diyor. Böyle yazıyor. Hatta şöyle diyor. Talep eğrisinin eğimi alfa iken MR 2 alfadır diyor. Yazıyor da yazıyor. Ama bir bakıyor ki arkadaşlar senden ne istemiş? Marjinal hasılatın değerini istemiş. Kaç olduğunu istemiş. Şimdi marjinal hasılatın değeri istiyorsa tek elde MR hesaplama olması lazım. Tam rekabette böyle bir şey yoktu. Neden? Çünkü tam rekabette D, P, A, R, depar MR şartı vardı. Fiyat neyse MR'de oydu. Yani soru tam rekabet olsaydı fiyat 2 olduğu için MR'de 2 diyecektim. Ama tekel ve tek elde MR hesaplama. Amoroso-Robinson formülü var. Ve Amoroso-Robinson formülü şu. MR eşittir P çarpı 1 eksi 1 bölü esneklik. O da mutlak değer içerisinde formülü vardı hatırlayacak olursanız. O zaman yandık. Yandığımızın resmi. Niye hocam? Ya fiyat 2. Evet. Esnekliği bulacaksın o zaman. Yani soru içerisinde hem esneklik hesaplama var hem MR hesaplama var. Esnekliği yanlış bulursan sorunun cevabını yanlış bulursun. Peki hocam esnekliği nasıl buluyorduk? Esneklik eşittir 1 bölü eğim çarpı P bölü Q değil miydi? Döndük T başa, talepten sonraki konuya. Peki Q'nun P, yani Q ile başlayan fonksiyonlarda P'nin önündeki katsayı eğimin tersi. Yani bu fonksiyonda eğim eksi 1 bölü 5. Bak çok soru geliyor bana buradan. Kızıyorum da. Ya Q ile başlıyorsa Walras yen fonksiyonlar. Düz. Düz fonksiyonlarda P'nin önündeki katsayının tersine bakacaksın. Ama fonksiyon P ile başlasaydı, yani ters talep fonksiyonu olsaydı Q'nun önündeki işaret eksi 1 bölü 5 eğim olacaktı. Yani düzü ters çevireceksin. Tersi ters çevirmene gerek yok. Q'nun önündeki katsayı eğimdir terste. Böyle tut aklında. Peki hocam o zaman yazalım. 1 bölü eksi 1 bölü 5 eğim çünkü eksi 1 bölü 5 fonksiyonda. Peki fiyat kaçmış soruda vermiş 2. Peki fiyatı da yerine yazarım. Q'yu bulurum. 5 kere 2 10. 20'den 10 çıkart. 10. 2'yi yerine yazıp hangi değer varsa onu yerine yazıp buluyorsun. Peki bu işlemi yapalım bakalım. Bu işlem esnekliği verecektir bize. Eksi 5 çarpı 2 bölü 10. 5 çarpı 2 10. Eksi 10 bölü 10'dan eksi 1 çıkar. O zaman demek ki esneklik eksi 1'miş. Yani 1'miş. Peki o zaman devam edelim. MR eşittir 2 çarpı 1 bölü 1'den 1 yaptı. 1 eksi 1'den de 0. 2 çarpı 0'dan MR kaç yapar arkadaşlar? 0 olur. Demek ki böyle verilen verilere göre esnekliğin arkadaşlar bulunması gerekiyor. Amoroso-Robinson formülünün bilinmesi gerekiyor. Ve fiyatı zaten vermek zorunda esnekliği de hesaplayabilmek için. Ve yerine yazınca fonksiyonda değer çıkıyor. Gerçekten çok güzel bir soru. Dördüncü soru da arkadaşlar harika bir soru. Harika. Ben bekliyorum böyle bir soru yani. Yani özgün sorular çözmek gerekiyor. Tamam çıkmışı da bil. Özgün bil, aynı zamanda diğer sınavlarında, iktisat sınavlarında sorularını çöz. Aynı komisyon. Size yetiyor. Peki bir malın üretiminde negatif dışsallık bulunmaktadır. Dur. Hocam negatif dışsallık ne? Fabrikalar üretim yapıyor. O üretimlerini yaparken de çevreye zarar veriyor. Duman, atık, Marmara Denizi müsilajdan ölüyor, geberiyor değil mi? Hani o da bir güncel bilgi. Peki bu malın üretimi çevre açısından zarardır. Negatif dışsallık sağladığı için zaten yararlı değildir. Bu bilgi kapsamında sözü edilen mal aşağıda yer alan modellerden hangisiyle üretilirse kirlilik en düşük seviyede olur.
Harika bir soru. Arkadaşlar o zaman çevre kirliliği yaratılıyorsa, negatif dışsallık varsa, yani üretimin o zaman üretimin en az olduğu modeli seçeceksiniz. Modeller var çünkü. Çünkü sen üretimin en fazla olduğu modeli seçersen o zaman çevre kirliliği daha da artar. Çünkü ne kadar çok üretim o kadar çok duman, çevre kirliliği, atık, denize salınması, hava kirliliğinin oluşması, insanların zarar görmesi. O zaman diyor ki bak ne diyor? Hangi modelle üretilirse kirlilik en düşük seviyede olur. O zaman modeller içerisinde en az üretim yapanı seçeceksiniz. Bertrand modeli %100 üretim. Yani tam rekabet. En fazla üretim burada var. En fazla üretim burada var. Edgeworth modeli monopol ve tam rekabet arasında gider gelir. Tam üretim seviyesi belli değildir. Sildim. Bertrand da gitti bu arada. Stackelberg modeli üretim %75'tir. Lider firma önce işe başlar, monopol gibi davranır. Lider 1/2 üretir, uydu 1/4 üretir, toplam 3/4. %75. Cournot iki firmalı duopol modelidir. Anlaşmasız modellerdir bunların arkadaşlar hepsi. Peki ikisi de aynı anda işe başlar. Ancak toplam üretim %66'dır. Peki Chamberlin ise paylaşılmış monopol olarak adlandırılır. Peki üretim arkadaşlar %50'dir. Monopol üretimiyle eşdeğerdir. Peki bakar mısınız rakamlara? Bak Bertrand %100. Tam üretim. Çok fazla üretim. Edgeworth monopolle tam rekabet arası. Stackelberg %75. Cournot 66. Peki en az olan hangisi? En az olan Chamberlin modeli. Demek ki ben bu malı Chamberlin modeli kapsamında üretirsem en az üretim yapmış olurum. Ve o malı çok az ürettiğim için de çevreye zararlı gazlar, kirlilik yaymam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi birkaç tane etmenin toplanmasıyla oluşan bir soru oluyor. Buradan 4'ün doğru cevabın E olduğunu arkadaşlar elde edebiliyorum. Peki devam ediyorum. Devam edelim. Peki ne diyor arkadaşlar soru? Bir bakalım. 5 ve 6'yı çözelim. İki faktörün kullanıldığı bir firmada faktörlerden birinin verimliliği negatif, diğer faktörün verimliliği pozitif ise eşiğin eğrisi nasıldır diye bir soru sorulmuş. Yine arkadaşlar harika bir soru. Bak buna da yazayım tepesine. Harika. Peki niye hocam? Yani kafa büken sorular arkadaşlar bunlar. Yani zorlanabileceğin sorular, standart sorular değil. Peki hocam nasıl bir soru bu? Şimdi ben sizin yerinize şöyle yapalım. Bırakın şimdi faktörü falan. Gel farksızlığa. Yani tüketime gel. İlk önce oradan bir çalış. Örnek verelim. Şöyle bir Y malı X malı olursa Tüketim malı Cobb-Douglas. Peki şöyle olursa arkadaşlar Leontief. Peki şöyle olursa ondan sonra doğrusal. Bunlar farksızlık eğrisi değil mi? Hocam farksızlık eğrisi olduğunu nereden anladın? Çünkü eksenlerinde tüketim malları var. Peki hocam neden hep bunları çizdin? Bak hep negatiflik var, görüyorsunuz değil mi? Eğer bir farksızlık eğrisinde negatiflik varsa o zaman Y malının marjinal faydası da sıfırdan büyüktür. X malının marjinal faydası da sıfırdan büyüktür. Biz bu mallara Y malının ya da X malının ya da malların marjinal faydasının sıfırdan büyük olmasına iyi mallar diyoruz. Ancak sonlara doğru ders anlatırken farksızlık eğrisinin arkadaşlar şöyle olabileceğinden bahsettim. Doyumsuzluk yasasına uymaz demiştik hatta, öyle değil mi? Çünkü çokça da alsan hep aynı fayda var. O zaman bir malın sağladığı faydayı diğer mal geriye alıyor. Ve dedim ki bir farksızlık eğrisi hangi eksenden çıkıyorsa o iyi mal. O zaman MUX X ekseninden çıktığı için iyi mal. MUY de o eksenden çıkmayıp X'in sağladığı faydayı geriye alan mal. Yani sıfırdan küçük olan faydaya sahip olan mal. Kötü mal. Örnek nükleer santral, nükleer santralin atığı. Soba, sobanın dumanı. Sobayı ısınmak için yakıyorsun ama çevre kirliliği yaratıyor. Üstü is kokuyor. Hasta oluyorsun. Demek ki böyle fonksiyonlar da şöyle yazılıyor bakın. Bu eğriye ait fonksiyonlar. X fayda sağlıyordu. X aynen yazıyorum. Y de zarar sağladığı için ve marjinal faiz sıfırdan küçük olduğu için eksi Y olarak ifade ediyorum. Bir özet bilgi. Buyurun. Çarptırıyorum. Şimdi faktör dediği için o zaman farksızlıktan bahsetmeyeceksin. Faktör üretim faktörü yani girdi. O zaman sen eşürün eğrisinden bahsedeceksin. Ve eşürün eğrisi arkadaşlar bunun aynısı ama eksenler ne var arkadaşlar? Eksenlerde K, sermaye ve L var. İki faktör derken sermaye ve emekten bahsettiğimizi ifade ediyoruz. Ve birinin verimliliği negatif, diğer faktörün verimliliği pozitifmiş. O zaman MPPK küçük sıfır olsun. MPPL büyük sıfır olsun. Peki lütfen bakın bakalım. Sermayenin marjinal fiziki ürünü sıfırdan küçük. Kötü faktör. Bunun bir ismi yok iktisatta. Emeğin marjinal fiziki ürünü sıfırdan büyük, iyi faktör. Yani emekten fayda sağlarken, verim alırken sermayeden verim alamıyorum. Fayda demeyelim. Çünkü üretimde fayda olmaz. Emekten verim alamazken, pardon, emekten verim alırken sermayeden verim alamıyorum. O zaman aynı bu kötü iyi mallar gibi fonksiyonu da aynı şekilde çizebilir miyim? Hangi faktör iyi ise o eksenden çıkacak.
Tam tersi olsaydı, mesela sermaye iyi olsaydı sermayeden çıkacaktı ve eğrimizin pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Peki ne kadar çok emek kullanırsam o kadar verimlilik artacak. Ama emek kullanımı sermaye kullanımına yol açtığı için üretimim arkadaşlar değişmeyecek. Çünkü emeğin katkısını sermayenin zararlı katkısı geriye çekmekte ve bir boşa patinaj yapmaktasın aslında üretim yaparken. O zaman bir faktörün verimliliği negatif, diğer faktörün verimliliği pozitif ise eş ürün eğrisi arkadaşlar pozitif doğrusu olduğunu söyleyebiliriz. Peki 6. Aşağıdakilerden hangisi piyasa başarısızlıklarından biri değildir? Arkadaşlar piyasa başarısızlığı Pareto bir koşuluna uymaması demektir. Eğer bir etmen, bir kavram Pareto bir koşuluna uyuyorsa piyasa başarısı, uymuyorsa arkadaşlar piyasa başarısızlığı. Yani piyasanın üzerine düşen görevleri yerine getirmemesi. Peki hocam aynı zamanda piyasa başarısızlıklarını ifade ederken Pareto 1'e uymayan kavramlardan bahsedeceğiz. Mesela örnek verelim. Piyasayı kendi başına bırakırsan evet çözüm sağlar ama piyasada maalesef asimetrik bilgi vardır. Yani taraflar arasında bilgi arkadaşlar farklılıkları vardır. Ve biz bunu Akerlof tarafından üretilen ve Nobel ödülünün de sahibi kendisi zaten limon piyasalarından bilmekteyiz. Limon piyasası ikinci el oto piyasasını ifade eder. Ve oto piyasasında şöyle bir durum vardı. İyi araçlar düşük fiyatlara satılırken kötü araçlar da iyi fiyatlara satılmaktadır. Asimetrik bilgi aynı zamanda ters seçim ve ahlaki tehlikeye yol açar. Mesela ahlaki tehlikenin bir tanesi şu. Bak asimetrik enformasyon var temelinde. Arabamı sigorta yaptırıyorum. Bak sigortacıyla aramda geçen münasebet değil mi? Ama arabayı sigorta yaptırmadan önceki gibi kullanmıyorum. Gazına basıyorum, aniden duruyorum, spin atıyorum. Ondan sonra yani böyle tehlikeli işler yapıyorum. Nasıl olur? Şöyle diyorum ama ne olursa olsun ya biraz da tadını çıkartalım. Gençliğimizde zaten süremedik böyle araba, şimdi sürelim. Çarptığın zaman şu beklentim var. Çarparsa çarpsın canım ya, nasıl olsa sigorta ödeyecek. Ama bu da sigortacıya ek maliyet yükleyecek. Piyasa başarısızlığı. Peki pozitif dışsallık. Dışsallıkların her tipi piyasa başarısızlığı. Örnek verelim. Kendime aşı yapıyorum, cebimden para veriyorum. Ama aynı zamanda sana kendimden verdiğim parayla sana fayda sağlamış oluyorum. Hastalığı bulaştırmıyorum. Ama o aşının arkadaşlar sübvansiyonla bedava olması gerekir mesela. Ya da üretim yapıyorum, zehirli gazları bacadan dışarıya salıyorum. Al Marmara Denizi'nin hali ortada, müsilaj var. Neden? Çünkü sen bütün üretimin atığını Marmara Denizi'ne yığarsan, Marmara Denizi zaten iki tane boğaz olan küçük bir deniz. Ne yapsın? Nasıl bir sirkülasyon olsun? Sonra ne olur? İşte denize giremezsin. Balık olmaz.
Peki özel malların varlığı? Arkadaşlar özel mallar tam bir piyasa başarısıdır. Niye? Çünkü özel mallar fiyatını verdiğin zaman yararlanabiliyorsun. Fiyatını vermezsen de yararlanamıyorsun. Ama kamusal mallar bir piyasa başarısızlığıdır. Mesela örnek vergisini ödeyen de sahildeki banka oturabiliyor kamusal mal ya da çocuğunu salıncakta sallayabiliyor. Ama vergisini ödemeyen de çocuğunu salıncakta sallayabiliyor. Hak yiyor ama. Öyle değil mi? Dolayısıyla özel mallar karşılığı olduğu için ve bölünebildiği için bir piyasa başarısıdır. Fiyatlandırılabilmesi de çok önemli burada. Ama kamusal mallar bir piyasa başarısızlığıdır. Yine az önceki zaten kamusal malların bir piyasa başarısızlığı olduğundan bahsettik. Piyasa başarısızlığı değildir diyor. Buradan da hemen D şıkkı ne yaparız? Seçeriz. Evet. O zaman 9. denemenin arkadaşlar mikro iktisat sorularını da çözmüş olduk. Şimdi makro iktisat denemesini çözeceğiz. 9 numaranın. Beğendiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar diliyorum.